Yani iyi Savcı'nın bu kadar zamandır içeride tutulması biraz tuhaf açıkçası. Yani? Yani, kardeşin Cumhuriyet Savcısı Ferhat ilaki birilerinin kuyruğuna basmıştır. E, kuyruk acısı olan da şu an bu durumu kullanıyor. Benim anladığım bu. Ne yapacağız peki? Ben halledeceğim. Davayı alacağım. Eyvallah. Ama biraz sürebilir. Ailesini bilgilendirmemiz lazım. Onda bir sıkıntı yok. Hallederiz yani. Ben hallederim onu. Sağ ol. Efendim Ferhat. Alo. Doktor, İşini gücünü bırak hadi sunalara geç. Ne diyorsun sen ya? Arıyorum yüzüme kapatıyorsun telefonu Ferhat. Seninle bir şey konuşmak mümkün değil ki. Sana sunalara geç diyorum değil mi? Ben de geliyorum hadi. İyi tamam. Dilsiz. Çıkıyoruz. Abin emretti. Yiğitlere gidiyormuşuz. Tutun tutabildiğiniz kadar. Yalnız ucu bana dokunmasın. Ne iş çeviriyorsun sen? Yine ne yaptın? Yiğidi içeride tutan sen misin? Tamlarından sıkılmaya başladım Ferhat. Ben kardeşin için uğraşıyorum, sen beni suçluyorsun. Yiğidi sevmediğini cümle alem biliyor dayı. Bana delikanlı gibi konuşacaksın bundan sonra. Yalan mı? Doğru. Bu bir sır değil ki. Sırf sen istedin diye uğraşıyorum kardeşini çıkarmaya. Nankörlük ediyorsun. Çıkart o zaman. Benim kardeşimi çıkart o zaman. Biraz önce konuştum. Balistik raporları gelmeden bırakamıyorlarmış. Senin elin kolun her yere uzanmıyor mu? Uzanmıyor mu? Sen bu kadar mısın yani? İnsanlar temkinli Ferhat. Savcıyı kolluyor diye adlara çıksın istemiyorlar. O yüzden yanaşmıyorlar. Ama merak etme. Bana hayır diye Sen bana güvenmiyorsun ama ben kardeşini çıkaracağım. Benim kardeşim bu gece çıkacak. Benim kardeşim bu gece evinde olacak. Anladın mı beni? Karısının, çoluğunun, çocuğunun yanında olacak. Bana sakın başka bir şey yaptırtma. Arat, ne oluyor? Bir sıkıntın mı var? İyi misin? Ben Suna'ya Yiğit'in içeride olduğunu söylemem lazım yani. O yüzden sen de yanımda ol diye çağırdım işte. İyi, tamam. Konuşuruz birlikte. Sen Yiğit'in yanına mı gittin? Çok mu kötü? Yiğit mi? Yüzüme vurduğu gerçekler mi? O demek şimdi? Yiğit çok üzgün Ferhat. Öyle düşün. Aynen. Üzgün, kırgın. Söylediği her şeyde de haklı gerçi. Sen siyah tarafsın, ben beyaz tarafım. Sen karanlıksın, her şeyi içine çekiyorsun falan dedi işte. Tamam, düşünme bunları ama şu an. Öyle de söyleme. Benim ailemin yanına sakın yaklaşma dedi. O, bu durumdayken çoluğunun çocuğun yanında olmak benim boynumun borcu. Tamam çok doğru düşünüyorsun. Ama sakin ol. Birlikte yaparız hepsini. Tamam. Benim de sana söylemem gereken bir şey var bu arada. Ebru Şahin Cigal'in kızı olmayabilirmiş yani değilmiş. Sen, Sen nereden biliyorsun? Abim söyledi. Cem bunu başka birine söyledi mi? Bilmiyorum ama Yiğit'e söylemiştir muhtemelen. Bu durumlar zaten canımı fazlasıyla sıkmaya başladı. Açmıyor bu. Açmıyor. Ama baban demişti anneciğim, bana ulaşamazsınız merak etmeyin, çekmeyen bir yerdeyim demişti. Aklıma bir fikir geldi. Video çekelim mi babana? Hı? Gönderelim, o da izler. Olur mu? Olur. Tamam. Peki, ne diyelim? Hmm. Seni çok özledik. Çabuk gel. Olur. Tamam, hadi. Dur o zaman. Hemen açıyorum videoyu. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Seni çok, çok, özledik. çok özledik. Çabuk gel. baba babana. Gül bakalım bir de. Aferin benim oğluma. Tut bakalım izleyelim bir. Aa, kapı çalıyor. Baba mı geldi yoksa koş bak bakalım. Koş aç. Baba bana ne getirdin söyle açayım. Oğlum dur. Açalım. Aa, Aslı. Selam. Abi, buyurun hoş geldiniz ya biz Yiğit'i bekliyorduk da kusura bakmayın böyle. Özgür ne haber? İyi misin? Hı? Biz annemle babama video gönderiyorduk bak. Öyle mi yaptınız? Gel bakayım yanıma göster bakalım. Göster bakalım Aslı ablana videoları. Seni çok özledik. Çabuk gel. Çok güzelmiş. Aferin sana. Amcası bak. Bir şey söyleyeceğim. Sen git birazcık alternatif bir şeyler çek içeride. Biz de annenle biraz sohbet edelim olur mu? Ne oluyor? Bir şey mi var? Korkutmayın böyle insanı ya? Yiğit gözaltına alındı. Ne? Ne diyorsunuz siz canım? Olur mu öyle şey? Aradı beni söyledi kendisi iş için gittim dedi. Ben biliyorum adam yalan mı söyleyecek bana? Yok muhakkak ee, da ee, doğru Suna maalesef. Nasıl ya? Siz ne diyorsunuz delirdiniz mi? sıkıntı yapacak bir şey yoksun ha. Avukatlar uğraşıyor zaten. Çıkacak kardeşim. Nasıl çıkacak? Nasıl çıkacak ya? Senin gibi biri değil Yiğit, anladın mı? Öyle senin gibi böyle kolayca çok basit bir şeymiş gibi içeri girip çıkamaz Yiğit. Allah'ım siz delirdiniz mi ya? Kafayı yiyeceğim ben. Adam savcı diyorum, o benim kocam. Farkında mısınız? Benim de kardeşim. Evet, ne yazık ki öyle. Doğru. Ne olur bak, Sunan gerçekten Ferhat'ın bir suçu yok. Öyle mi? Kimin suçu var o zaman? Kim benim kocamı içeri attırdı? Kimin suçu yüzünden içeride benim kocam? İçeri girmedi. Sadece gözaltında Ha, öyle mi? Çok özür dilerim Ferhat ya. Doğru, haklısın. Ne kadar basit bir şey değil mi bu senin için? Adam adalet uğruna içeri attığı o azılı insanların yanında şu an. Siz farkında mısınız? Ha? Siz farkında mısınız? Yiğit ne kadar haklıymış ya, ben de ona ne diyordum biliyor musun? Ya Yiğit, yapma, olur mu öyle şey, onlar senin ailen, abin, kardeşin olur mu diyordum. Yapma diyordum ama adam haklıymış ya. Adam gerçekten haklıymış. Hadi delireceğim ben. Çık dışarı. Sana diyorum, çık dışarı evden, çık. O kirini, pisliğini artık bize bulaştırmanı istemiyorum, yeterince bulaştırdın zaten, çık git. Aslı nerede tutuyorlar Yiğit'i bana söyle. Adliye nezaretinde. Çık dedim. Suna. Aslı. Tamam. Suna ne olur sakin ol. Elimizden geleni yapacağız. Tamam mı? Anne ne oldu? <laughs> Anneciğim. Bak Sunay'ı da anlaman lazım. Bir dinle beni. O kadın şu anda şokta. Ve ne söylüyorsa ızdırabından, çaresizliğinden söylüyor. Bak söylediği her şey kelimesi kelimesine doğru tamam mı? Hayır değil. Tamam mı doktor tamam mı? Hayır değil. İşte sonunda o da gördü. O senin görmediğin şey. Ne? Neyi görmüyormuşum ben? Aslında bildiğin şey işte. Yüzüme aykırdığın şey, benim bir bataklık olduğu merkezi içine çektiğim. Yanlış mı? Evet öyle düşünüyordum. Ama sonra fikrim değişti Ferhat. Fikrini değiştiren şey ne doktor? Ha? Çünkü Bak gerçek bu anlıyor musun? Gerçek bu. Sen istesen de istemesen de gerçek bu. Anladın mı beni? Benim karanlığımdan uzak dur tamam mı? Gerçi bugün ne kadar fazlasıyla bunu yaşadın ama... ...kendine bir iyilik yap. Hayatta kalmak istiyorsan yakınımda dur doktor. Yaşamak istiyorsan da uzak dur. Dilsiz. Doktoru evine götür. Ben şu an senin bunları öfkeyle değil acıyla söylediğini görebiliyorum Ferdi. Hadi. Hadi yengem. So stay back. a